Patates köftesi. Evet, az çok videonun başında gördüğünüz gibi bugün ear to ear beatbox yapıyoruz. Artık ASMR'da içeriklerin hepsi tükendiği için böyle değişik içerikler de denemeyi düşünüyorum artık. Utandırmayın benim, şöyle bir like tuşuna bir basın. Harbiden ben bu videoyu çekerken bir değişik hissediyorum dostlar kendimi. O yüzden sizlerden minik bir motive like bekliyorum. Hadi bakalım, öyleyse videoya geçelim. Wow. Video nereye gidiyor? Bir saniye.
Yeni albümümüz hayırlı olsun. Şimdi biliyorsunuzdur, TikTok videolarını izleyenler bilir. Böyle kategorize etme videolar çekiliyor. Mesela sağa gidiyor, sola gidiyor. Ondaki şarkıyı çalacağım şimdi, çalmaya çalışacağım. The speech is my recital. I think it's very vital to rock around it just chiki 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 go. Harbiden benden iyi DJ olurmuş ha. Vallahi harbi diyorum. Nefes kalmadı. Sokaktan gelme bir kültür, reçetem ve ilacım. Melodimle kanka dans ritmimle giriyoruz. Türbülansı yeniden rapimle gir. Rapimle gir balansı yeni disco pisliği toz dumansı yeni DNA negatif at at dönsün pozitif flana kat ve kat yeni DNA. Ah, çok saçma.
Şimdi çok fazla beatbox yaptık ve ben bu durumdan epey bir utandım. Bunu size affettirmek adına küçüklüğümde çok çok sevdiğim bir Sie leiden meine Namen diye bir tane şarkı var. Muhtemelen Almanya'da veya Almancayı bilen arkadaşlar şu an epey bir giydirdi bana. Olsun. Canınız sağ olsun. Başlıyorum. Sie leiden eine Namen. Ich kann es nicht derken es war ey war. Ich liebe dich, nein, no. Ich liebe dich biliyorum bu arada, seni seviyorum demek. Ich liebe dich, ich liebe dich. <laughs> Hayır dostum, bu video buralara kadar gitmemeliydi. Bir erken bir bitiriş yapmalıydık. Utanıyorum. Cringe ASMR oldu, evet. Bu da farklı bir tür ve şu an keşfetmiş olduk. Wow. Evet, devam ediyoruz. Düşündüm de bu videoya geri kalanında birazcık sohbet muhabbet edelim. Öncelikle bu ASMR videoları nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Sizlerden bu yüzden Instagram'dan yazarsanız çok mutlu olurum. Video fikirleri. İşte mesela yabancılardan olabilir. Hani bunun bir benzerini yaparsan çok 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 güzel olur dediğiniz videoları bana DM yoluyla atabilirsiniz. Bu videonun altına lütfen yazmayın. Niye diye sorarsanız yazmayın. Instagram'dan yazarsanız çok daha iyi olur. Instagram'dan takip edin etmeyin, hiç problem değil. Instagram'dan bana güzel video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Wow, bakın teknoloji odur abi. Şu an aynı etkisinde mi bilmiyorum ama şu anda kulağınızın tekine konuşuyor olmalı ya. Şu kulak olmalı. Şu anda bu kulak. Harbiden teknoloji abi yani. Biri Twitter'da böyle yazmış. Demiş ki 8'de müzik dinlerken bir sağ kulaktan bir sol kulaktan geldiğinde harbiden teknoloji dedim ya demiş. Harbiden ben de öyle diyorum yani, çok ilginç. Şu an sadece ses çıkartıyorum. Herhangi bir konudan bahsetmiyorum. Oh, çok güzel.
Mikrofonu yiyordum az daha. Şöyle tekrardan. Evet, bilgisayar uçuşa geçiyor. Biz de o zaman yavaştan müsaade isteyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Biraz farklı konsept dışı bir video mu oldu ki o? İkisi de ASMR be bence. O zaman kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırıp buralara kadar geldiğiniz için aşırı teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.